Ve sevgili Yengeç Burcu, 3. ev dediğimiz yani günlük işlerimiz ve her günkü rutinimizle ilgili bir düzende, bir zihinle alakalı konular çerçevesinde ya da kardeşleriniz alanı, hepsi aynı yeri kapsayan noktada bir Başak Dolunay'ı deneyimliyoruz bu hafta. 6'sı 12'si arası tam olarak bu Başak Dolunay'ının etkisi altındayız. Burası zihinle alakalı da bizi biraz bakış açımızı netleştirecek, hiçbir şeyin düşündüğümüz gibi olmadığını göreceğimiz bir alan olacak. Ve bazı şeyleri birdenbire fark edeceksiniz. Değer mi değmez mi tartışması yapacaksınız belki kendi içinizde. Emek verdiğiniz işe, emek verdiğiniz kişilere, emek verdiğiniz kardeşe değer mi değmez mi diye bir muhasebe yapacak olabilirsiniz. Çünkü inançlar noktası burası ve karşı tarafa inandınız. Bu gökyüzünde Venüs, Jüpiter, Kiron üçünün kavuşumu sizin için de çok çok önemli. Çünkü idealize ettiğiniz konuları birileri size resmen taahhüt etmiş de olabilir. İşte bu taahhüt ettiği konuları düşündüğünüz gibi değil, söz verildiği gibi değil, bir takım hayal kırıklıklarıyla gelecek olduğunu görüyoruz. Bir takım hayal kırıklıklarıyla gelecek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ikili ilişkileriniz, iş arkadaşlarınızla ilişkileriniz, kardeşlerle ilişkileriniz düşündüğünüz gibi ilerlemeyebilir. Hedefleriniz için biraz finansal kaynaklar anlamında da çok güçlü olmadığınızı, çok güvende olmadığınızı, her an her türlü paramızı kaybetme ihtimalimizi düşündürüyor. Bu süreç önce kayıp yaşatır, sonra da karşılığını getirir bu yaralı şifacı Kiron dediğimiz asteroid. Eğer ki çocuk planlıyorsanız da bu dönem çocukla ilgili güzel bir haber alabilirsiniz sevgili yengeçler. Geçtiğimiz haftada bunu söylemiştim. Mart ayında böyle bir etki var. Astroloji danışmanlığı için bana her zaman başvurabilirsiniz. Aşağıda iletişim bilgilerim var. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve sevgili akrepler, bir düzen oturtmak heyecanı içindesiniz. 6-12 Mart tarihleri arasında. Çünkü sizin için önemli bir alanda bir Başak Dolunayı var. Bu Başak Dolunayı ayın 11-12'sine kadar özellikle sizin için belli idealleri kavuşturmak, işle ilgili de özel hayatınızla ilgili de kimle birlikte hareket ediyorsanız onunla birlikte davranışı senkron tutturmaya çalışmak gibi bir niyetiniz var. Burada biraz flörtöz olabilirsiniz. İkili ilişkileri kuvvetlendirmek adına karşı tarafı izliyor olabilirsiniz. Kendi yaratıcı sanatsal yeteneklerinizi ortaya koyuyor olabilirsiniz. Gökyüzü biraz karışık. Öncelikle Venüs, Jüpiter, Kiron'la kavuşacak ve bir kadından büyük bir destek görecek olabilirsiniz. Venüs sizin için parasal destek getirir. Maddi destek, anne olur, abla olur, bir kadından güzel bir destek alabilirsiniz. Farklı şeylere seviniyorsunuz. Sürekli her gün bambaşka farklı şeylere seviniyor gibisiniz.
Özellikle bakış açınızı değiştirme kararı alacaksınız. Gönlünüzden geçene doğru gideceksiniz. Gönlünüzden her ne geçiyorsa yetenekleriniz doğrultusunda ilerlemek mi, bir kişiyle birlikte hareket edip ortaklı işler yapmak mı veya şimdiki işinizde eğer çalışıyorsanız kalıcı olmaya gayret etmek mi? Kalbiniz her ne diyorsa oraya doğru ilerleyeceksiniz sevgili Akrep Burcu. Astroloji danışmanlığı için bana her zaman başvurabilirsiniz. Aşağıda iletişim bilgilerim var. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Ve sevgili Balık Burcu 6-12 Mart tarihleri arasındaki bir haftalık yorum aktarıyorum size. Önümüzde özellikle 3 hafta boyunca kendinize çok odaklanabileceksiniz. Yapmak istediklerinize, ideallerinize, gerçekleştirmek istediklerinize. Belki bu bir nikahtır, ikili ilişkileri kuvvetlendirmektir. Belki akademik kariyeri sonlandırmaktır. Bu da bir irade gösterisi veya bu da bir irade göstergesidir. Veyahut da bir akademik kariyeri daha üst level'a çıkartmak isteğiniz olabilir. Önümüzdeki dönemi her nasıl yaşamak istiyorsanız 4'ü 5'inde bu hafta sonu bir netlik alacaksınız. Ama bu haftanın 4'ü 5'i Jüpiter, Kiron ve Venüs. Bu güzel 3 gezegen diyelim, 2 gezegen bir asteroid bize fikirlerimiz doğrultusunda bir netlik kazandıracak ama önce birebir yapacağı konuşmayla belki anne babadır, belki sevdiğiniz kişidir. Burnunuzun direğini sızlatabilir sevgili balıklar. Özellikle büyüklerin nasihatlerine bir dikkat etmeniz, odaklanmanız gerekecek bu hafta. Sizin kendi işbirlikleriniz, birlikte çalıştığınız kimseler çok ön planda. Bu hafta birileriyle birlikte hareket etmek istiyorsunuz. Belki eşya almak, eşya satmak gibi bir gündeminiz var. 7 Mart'ta Satürn artık sizin burcunuza geçiş yapıyor. Geçerken biraz sizin şartlarınızı daraltır. Krizler yaşıyormuş gibi endişelenebilirsiniz. Bu hemen geçecek. Yani bu 1-2 haftanın içinde geçecek böyle bir geçici bir konu. Hani krizleri siz doğrudan yaşamıyorsunuz. Genel itibariyle bir kriz var ve bunu çok hissediyorsunuz diyebilirim. Özellikle Satürn sizdeyken. Ve Satürn 2025'e kadar aslında sizin burcunuzda. O yüzden şu ara sadece çok net ve gerçekçi, rasyonel kararlar almanız gerekiyor. Okumak, okulu bırakmak, evlenmek, ne bileyim işte boşanmak gibi her konuda. İkili ilişkileri eğer iş ortamında ortaklık şeklinde ya da sadece birlikte hareket etmek şeklinde yaşıyorsanız da çok önemli bir karar alacaksınız. Bu hafta 8 Mart'a biraz dikkat edin. 7 ve 8'inde bir karar almayın, hareket etmeyin derim. Çünkü dolunay günü ve o enerjiyle, o yoğun enerjiyle hareket etmek çok doğru değil, gerçekçi değil. Ayın 10'undan sonra da Güneş-Neptün kavuşumu var. Hadi bakalım. Çok fazla net karar alamayabilirsiniz. Romantik davranabilirsiniz özellikle. Ayın 14 ve 15'ine çok dikkat etmenizi bir hafta sonra tekrar da hatırlatacağım size. Astroloji danışmanlığı için bana her zaman başvurabilirsiniz. Aşağıda iletişim bilgilerim var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.